Evrenin varoluşundan, zamanın tik taklarından, ışığın karanlıktan ayrılmasından bile önce ne vardı? Zihnimiz varlık kavramına öylesine sıkı sıkıya tutunmuştur ki bir şeyin olmadığı durumu, yani mutlak hiçliği hayal etmekte zorlanırız. Çoğu yaratılış mitinde kaos vardır, sonsuz sular vardır ya da kozmik bir yumurta vardır. Ancak Çin düşünce sisteminde ve mitolojik kozmolojisinde her şeyin, hatta o ilkel kaosun bile ötesinde duran bir kavram bulunur. Şekilsiz, isimsiz, sınırsız ve tamamen hareketsiz olan mutlak başlangıç. Bugün mitlerin gölgelerinde, Çin felsefesinin ve mitolojisinin en derin, en karanlık ama bir o kadar da doğurgan noktasına, varlığın doğduğu o sonsuz boşluğa, Wuji'ye yolculuk yapacağız. Bu sadece bir hiçlik hikayesi değil, gölgelerin en koyusu içinde saklanan her şeyin potansiyel hikayesidir. Hazırsanız varlığın sınırlarını aşıp o sonsuz boşluğa adım atalım. Wuji'nin kelime anlamı ve derinliği. Bu kavrama tam anlamıyla nüfuz edebilmek için önce kelimelerin kabuğunu kırmak gerekir. Çince'de Wu basitçe yok, olmayan ya da hiç anlamına gelir. Ji ise doruk, zirve, en uç nokta ya da kiriş demektir. Bu iki kelime birleştiğinde Wuji sınırsız, uçsuz ya da kutupsuz olarak tercüme edilebilir. Ancak mitolojik ve felsefi bağlamda bu terim mutlak hiçlik veya nihai olanın öncesi anlamına gelir. Antik metinlerde Wuji evrenin doğumundan önceki o ilkel durumu temsil eder. Batı felsefesindeki ex nihilo yani hiçlikten yaratılış kavramına yüzeysel bir benzerlik gösterse de Wuji aslında boş, ölü bir vakumdan çok daha fazlasıdır. O henüz tezahür etmemiş olandır. Henüz ayrışmamış olandır. Dolu bir boşluktur. Bir meşe palamudunun içindeki henüz ağaca dönüşmemiş o devasa potansiyel orman gibidir. Gözle görülemez, kulakla işitilemez, elle tutulamaz ama her şeyin, tüm mitlerin ve tüm gerçeklerin anasıdır. Tao Te Ching'de Laozi'nin bahsettiği isimsiz olan tam olarak bu Wuji durumuna işaret eder. O, gök ve yerin doğmasından önceki o muazzam sessizliktir. Kozmolojik başlangıç. Yokluktan varlığa geçiş. Çin kozmolojisinde evrenin oluşumu belirli bir silsile izler ve bu silsilenin en başında, en tepesinde Wuji durur. Bu süreci anlamak için Wuji'nin kendisinden sonra gelen Taiji ile olan ilişkisine bakmalıyız. Wuji genellikle boş bir daire ile sembolize edilir. Bu, saflığın, bütünlüğün ve henüz kutuplaşmamış olmanın en sade simgesidir. Mitolojik anlatıya göre Wuji'nin sonsuz dinginliği ve sınırsızlığı içinde kendiliğinden bir hareket kıvılcımı oluşur.
Bu ilk hareket Wuji'den Taiji'ye, yani Yüce Nihai'ye geçişi başlatır. Wuji kutupsuz iken Taiji kutupların var olduğu durumdur. İşte o meşhur her yerde gördüğümüz siyah ve beyazın dansı, yani yin ve yang ayrımı burada Taiji aşamasında ortaya çıkar. Wuji'nin mutlak durgunluğu bozulduğunda hareket yang'ı yaratır. Hareket sınırına ulaştığında durgunluk başlar ve bu durgunluk da yin'i yaratır. Ancak unutulmamalıdır ki yin ve yang dans etmeye başlamadan önce evren sadece Wuji halindeydi. Bu bağlamda Wuji kozmik bir ana rahmi gibidir. Taiji ise o rahimde döllenen yaşamdır. Wuji sınırsız bir potansiyel okyanusudur. Taiji ise o okyanusta oluşan ilk dalgadır. Çinli filozof Zhou Dunyi, Song Hanedanlığı döneminde kaleme aldığı Taiji Tushuo, yani Yüce Nihai Diyagramının Açıklaması adlı eserinde bu süreci şöyle özetler. Wuji ve sonra Taiji. Hareket halindeki Taiji yangı üretir. Hareketsizlik halindeki Taiji yin'i üretir. Bu cümle tüm Çin kozmolojisinin özetidir. Varlık yokluktan doğar. Hareket durgunluktan doğar. Ses sessizlikten doğar. Metaforların dili, bardağın boşluğu ve faydası. Wuji'yi anlamak için zihnimizi boşluk kavramı üzerine yeniden eğitmemiz gerekir. Modern dünyada bizler boşluğu genellikle bir eksiklik, bir kayıp ya da anlamsızlık olarak algılarız. Oysa Çin mitolojisinde ve Taoizm'de boşluk, yani Wuji, en yüksek faydayı ve en büyük gücü barındırır. Bunu anlamak için klasik bir örneği düşünelim. Bir bardağı hayal edin. Bardağın işlevsel olmasını sağlayan şey, yapıldığı materyal, porseleni, seramiği ya da camı değildir. Bardağı bardak yapan ve işlevsel kılan şey, içindeki o boşluktur. Eğer o boşluk olmasaydı, içine su dolduramazdınız. O nesne işlevsiz bir kütle olurdu. Bir odayı yaşanılır kılan duvarları değil, duvarların arasındaki boş alandır. Kapı ve pencereler duvarda açılan boşluklar sayesinde işlev kazanır. İşte Wuji, evrenin bu işlevsel boşluğudur. O, her şeyin içine dolabileceği, her şeyin kendisinden şekil alabileceği o sonsuz alandır. Bu yüzden mitolojik metinlerde Wuji bazen ayrışmamış kaos olarak da geçer. Ancak bu kaos bildiğimiz anlamda bir karmaşa ve düzensizlik değil, tüm olasılıkların iç içe geçtiği, henüz bir formun diğerine baskın gelmediği mükemmel bir denge halidir.
Orada iyi ya da kötü, güzel ya da çirkin, uzun ya da kısa yoktur. İkilikler, yani dualite henüz doğmamıştır. İkiliklerin olmadığı yerde çatışma da yoktur. Bu yüzden Wuji aynı zamanda mutlak huzur ve mutlak barış halidir. İnsan ruhunda ve bedeninde Wuji. Wuji kavramı sadece gökyüzünde, yıldızların ötesinde bir yerde duran soyut bir fikir değildir. Çin tıbbı, dövüş sanatları ve içsel simya uygulamalarında Wuji, insan bedeninde deneyimlenebilecek somut bir durumdur. Tai Chi veya Qigong ile ilgilenenler bu kavramı yakından tanır. Her formun, her hareketin başlangıcında kutsal bir duruş vardır. Buna Wuji duruşu denir. Kişi ayakları omuz genişliğinde açık, kolları yanlarda serbest, dizleri hafif kırık, omurgası dik ama gevşemiş bir şekilde durur. Zihin tamamen boşaltılır, nefes doğallaşır. Dışarıdan bakıldığında kişi hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünür. Ancak içeride kişi kendi mikrokosmosunu evrenin başlangıç anına, yani o ilkel Wuji haline geri döndürmeye çalışıyordur. Bu duruşun amacı bedendeki yin ve yang enerjilerini ayrışmadan önceki kaynağına, yani sıfır noktasına döndürmektir. Hareket başlamadan önceki o saf potansiyel enerji anını yakalamaktır. Mitolojiye göre insan zihni sürekli düşüncelerle, arzularla ve yargılarla doludur. Bu durum içsel bir kaos yaratır ve çi, yani yaşam enerjisini tüketir. Wuji haline dönmek, zihni bu karmaşadan arındırıp yaratılışın saf, el değmemiş enerjisiyle yeniden şarj olmak demektir. Dövüş sanatlarında en güçlü vuruşun kas gücünden değil, en gevşek ve en boş zihinden çıkmasının sırrı buradadır. Çünkü Wuji sınırsız potansiyeldir. Bir formla sınırlanmadığı için her forma girebilir. Su gibidir, şekilsizdir ama her kabın şeklini alır. Felsefi derinlik, Tao ile bağlantısı ve kökene dönüş. Wuji ile Tao, Dao arasındaki ilişki de oldukça incedir ve sıkça karıştırılır. Tao, her şeyin arkasındaki akış, yol ve evrensel yasadır. Wuji ise Tao'nun kendini henüz tezahür ettirmemiş, görünür kılmamış halidir. Tao, varlık alemine girmeden önce yokluk alemindedir ve bu alemin adı Wuji'dir. Çinli bilgeler, insanın nihai amacının köküne dönmek olduğunu söylerler. Bu kök Wuji'dir. Hayatımız boyunca kimlikler, isimler, statüler ve maddi varlıklarla kendimizi sınırlarız. Ben şuyum, ben buyum diyerek kendimize sınırlar çizeriz. Oysa Wuji sınırsızlığı temsil eder.
Mitolojik bilgelik bize şunu fısıldar. Sonlu olandan kurtulup sonsuz olana dokunmak istiyorsan içindeki Wuji'yi, o sessiz boşluğu bulmalısın. Bu kavram sadece kozmik bir yaratılış hikayesi değil, aynı zamanda bir yaşam kılavuzudur. Aşırı uçlara savrulduğumuzda, duygularımız çok yükseldiğinde veya çok düştüğünde merkeze, boşluğa, Wuji'ye dönmek dengeyi getirir. Wuji, fırtınanın ortasındaki o sessiz göz bebeğidir. Etrafında her şey dönüp dursa, kaos ve yıkım olsa bile merkezin kendisi hareketsiz ve huzurludur. O, fırtınanın kaynağıdır ama fırtınadan etkilenmez. Büyük dönüş. Yaşam, ölüm ve sonsuz döngü. Wuji'nin sembolizminde kullanılan boş çember aslında evrenin döngüselliğini de anlatır. Her şey Wuji'den çıkar, Taiji aracılığıyla Yin ve Yang'a ayrılır, 5 element. Ateş, su, toprak, metal, odun ila form kazanır. 10.000 varlık olarak dünyada tezahür eder ve sonunda ömrünü tamamlayıp tekrar Wuji'ye döner. Bu dönüş bir yok oluş değil, eve dönüştür. Nasıl ki okyanustan buharlaşan su bulut olur, yağmur olur, nehir olur ve sonunda tekrar okyanusa karışırsa, varlıklar da Wuji okyanusundan çıkan damlalardır. Bu perspektiften bakıldığında ölüm Çin mitolojisinde korkutucu bir son değil, Wuji'nin o sınırsız, huzurlu potansiyeline geri katılımdır. Ayrılık bitmiş, birlik yeniden sağlanmıştır. Wuji, antik metinlerde bazen ejderhanın kış uykusuna benzetilir. Ejderha uyurken hareketsizdir, görünmezdir, bir etkisi yok gibidir. Ancak uyanıp hareket ettiğinde fırtınalar koparır, yağmurlar yağdırır. Uyku hali güçsüzlük değildir. Aksine gücün toplanma, birikme ve saflaşma evresidir. Bizim hiçlik dediğimiz şey aslında her şeyin gücünün saklandığı o gizli haznedir. Sonuç olarak Wuji, Çin mitolojisinin ve felsefesinin en temel taşıdır. O, üzerine her şeyin inşa edildiği zemin değil, zeminin de olmadığı o derin boşluktur. Bize varlığın sadece maddeden, hareketten ve gürültüden ibaret olmadığını hatırlatır. Asıl gücün, asıl potansiyelin ve asıl gerçeğin görünenin ardındaki o sessiz boşlukta saklı olduğunu söyler. Wuji'yi anlamak, evrenin sadece olandan ibaret olmadığını, olabilecek olanın sonsuzluğunu da kapsadığını anlamaktır. Belki de modern insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey, hayatın bu amansız koşturmacası içinde bir an olsun durup kendi içindeki o Wuji noktasına, o sessiz ve sınırsız boşluğa temas etmektir. Çünkü unutmayın, en güzel müzikler sessizlikten doğar ve en parlak ışıklar karanlıktan çıkar. Bugün mitlerin gölgelerinde Wuji'nin sessizliğine kulak verdik.
Eğer siz de mitolojinin derin sularında kaybolmadan yüzmek, görünenin ardındaki görünmeyeni keşfetmek ve bu gölgelerin içindeki kadim bilgeliği bizimle birlikte aramak istiyorsanız kanalımıza abone olarak bu yolculuğa katılabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bu ateşi harlamayı unutmayın. Bir sonraki efsanede, gölgelerin birleştiği yerde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.